Selamünaleyküm arkadaşlar. Tuğba ile Butik Tatlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcanla yapılabilecek çok mükemmel bir tarif vereceğim inşallah. Patlıcan kapama tarifi. Gerçekten çok lezzetli, denemenizi tavsiye ettiğim mükemmel bir lezzet. Hem gönlümüzü hem gözümüzü hem karnımızı doyuracak harika bir tat. İsterseniz şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Uygun bir tencere içerisine yarım kilo kıymamı alıyorum. Biraz suyunu çekene kadar kıymamı pişiriyorum. Yarıya pişen kıymalarımızın üzerine üç dört yemek kaşığı zeytinyağı ilave ediyorum. iki adet doğranmış kapya biber, iki adet doğranmış orta boy soğan, iki adet köy biberi. Bunları iyice harmanlayıp pişirmeye bırakıyorum. Soğanlarım ve biberlerim sotelenene kadar pişireceğim. Biraz pul biber, biraz karabiber, biraz kimyon ve biraz da tuz ilave ediyorum. Baharat tamamen sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. İstediğiniz baharatı kullanabilirsiniz. İyice karıştırdıktan sonra tekrar pişmeye bırakıyorum. Uygun bir tavamızın içerisine sıvı yağ koyuyoruz. Kızgın yağın içerisine ince uzun dilimlediğimiz patlıcanları güzelce yerleştiriyoruz ve kızartıyoruz. Kızaran patlıcanlarımızı kağıt havlu üzerine alıyoruz.
Daha sonra halka halka doğramış olduğumuz patateslerimizi kızartıyoruz. Kızartmış olduğum patatesleri yine bir kağıt havlu üzerine alıyorum. Kağıt havlu üzerine almamın sebebi yağını biraz da olsa çekmesini sağlamak. Şu şekilde kağıt havlu üzerine alıyorum. Değerli izleyenler ve sevgili takipçilerim, küçük bir borcamımıza alıyoruz. Kızarttığım patlıcanları şu şekilde yerleştiriyorum. Patlıcanlarımızı bu şekilde dizdikten sonra kızarttığımız patateslerimizi sırayla yerleştiriyoruz. Pat-, patateslerimizi de yerleştirdikten sonra şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz kıymamızı ilave ediyorum. Her tarafına güzelce yayıyorum. Kıymalarımızı yaydıktan sonra üzerine tekrar patates diziyorum. Patateslerimizi dizdikten sonra şimdi kapama işlemine geçebiliriz.
Kapama işlemini yaptıktan sonra bir yemek kaşığı domates salçamı alıyorum. Üzerine bir miktar su ilave ediyorum. Bunu homojen şekilde iyice karıştırıyorum. Hazırladığımız domates sosumuzu patlıcan kapamamızın üzerine güzelce yayıyoruz. Hazırladığımız kapamayı fırına üstü kızarana kadar gönderiyoruz. Burada süre belirtmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü zaten her şeyimiz pişmiş durumda. Bu yüzden üzeri kızarana kadar fırında kalması yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, şu an patlıcan kapamamızı fırından çıkardık. Şimdi süsleme aşamasına geçebiliriz. Süslememiz bitti. Ben böyle domates ve maydanozlarla süslemek istedim. Şu an kapamamız servise hazır. Sizler de dilediğiniz şekilde süsleyerek servis yapabilirsiniz. Bu tarifimi denediğiniz zaman muhakkak yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olarak desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Diğer videolarda ve tariflerde buluşmak üzere.